Evet değerli izleyiciler, şu anda Milas'a bağlı Kapıkırı Mahallesi'nde hemen Bafa Gölü'nün yan tarafındayız. Yanımızda Kapıkırı Mahalle Muhtarı Abdullah Bey var. Sayın Muhtar, şimdi şu anda bulunduğumuz alan içler acısı bir halde. Bu konuyla ilgili muhtar olarak neler söylemek istersiniz?
Yani Bafa Gölü'nün de şu andaki hali sizin de gördüğünüz gibi bu şekilde kötü kokuyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi işte çevresel faktörler maalesef ki, ne yazık ki. Bir de artık iklimlerle de alakalı bayağı sıkıntılar yaşıyoruz artık son yıllarda. Yağmurlar çok az yağıyor. Yani Bafa Gölü eskiden bu Serçin tarafında bir şey vardı. Kanal vardı. O kanal taşıp Bafa Gölü taşıyor. Göl kendiliğinden sirkülasyon olduktan sonra zaten tatlı suydu bu. Temiz bir şekilde kalıyordu. Fakat şimdi oraya sette falan olunca tabii yağışlar da gıdalınca artık yağışlar yok eskisi gibi. Yağışlar yağmadığı için Bafa Gölü o eski şeyini, ekolojik dengesini maalesef ki kaybetmiş vaziyette. Ve ne yazık ki işte sizin de gördüğünüz gibi çok kötü kokuyor. Bayağı dayanılmaz bir koku.
Şu an hani biz böyle haber yapıyoruz, röportaj yapıyoruz, böyle hiçbir şey yok gibi görünüyor ama gerçekten de dehşet bir koku var şu anda burada. Durmakta da güçlük çekiyoruz. Peki muhtarım, burası için sizce neler yapılmalı? Nasıl bir düzenleme yapılmalı yani?
Aslında Sayın Valimizin başkanlığında burada geçen sene iki tane komisyon toplantısı yapıldı. Bafa Gölü'nün temizlenmesi adına. Şimdiye kadar bununla alakalı bir şey, somut bir şey gelmedi ama bir çalışma yapıldı burayla alakalı. Tabii onu nasıl bir karar verilecek, nasıl olacak ben açıkçası içeriğini bilmiyorum. Ama Bafa Gölü'nün kurtarılmasıyla alakalı, temizlenmesi alakalı bir çalışma yapıldı Sayın Valimizin başkanlığında. Sayın Valimiz de sağ olsun burayla da bayağı bilakis çok ilgilendi. Onu da çok iyi biliyorum. Ama tabii bu işler sonuçta maddiyatla olduğu için herhalde yavaş yavaş bazı şeyler olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.